Bakıyoruz, daha fazlaysa evetler kabul edilmiştir diyoruz. Daha fazlaysa hayırlar. Bir şey yapmadık ki. Yine söylüyorum, kaçırdığımız, göçürdüğümüz bir şey yok. Ekran görüntülerini izleyeceksin. Sonra Sayın Gökçe. Belki sadece süreyi düşünebilir arkadaşlarımız. Anlatabiliyor muyum? Bu iki maddenin de Adana için son derece önemli olduğunu benim anlatmama gerek yok ya. 6 milyon dolar hibe gelecek yani. Bunun neyine karşı çıkacağız? Bir de bir başımızda 4 senedir, 5 senedir bir olay var. Belediyeyi bir yükten kurtaracağız. Bunun neresine karşı çıkacağız? Bu karşı çıkacak elbette bir şey değil. Ama belki hani süreyle ilgili bir sıkıntısı olabilir ve şeydir. Onun ötesinde bir şey yok. Biz de zamana yayamadığımız süremizin kısıtlı olduğu için biz resen getirdik. Ve arkadaşlar bakın, bir şey kaçırdığımız, bir şey göçürdüğümüz de yok. Ekran görüntülerini izleyebilirsiniz, bir komisyon kurabilirsiniz. Eğer ekran görüntülerinde, oylamada herhangi bir terslik olursa arkadaşlarımızın tespit edemediği, yanlış tespit ettiği, onu tahsis etmek son derece mümkün. Olay olur, olmuş bitmiştir filan, öyle bir şey yok. Ben
Çalışma fonları ile ilgiliydi. İLO dediğimiz Meryem Kadın Kooperatifine üye ve hisse. Diğeri de NATO İnşaat firmasına olan borcun arsa takasıyla mahsubuydu. Şimdi bununla ilgili tatsız bir hadise yaşandı. Bizim Adana'ya karşı Yüce Meclis'in sorumlulukları var. Bizim burada fikir proje üretmemiz gerekiyor. Bununla ilgili iki tane madde oylandı ve bu maddeler geçti. İtirazlardan sonra tatsız bir karşılaşma oldu. Tatsız bir hadise yaşandı. Bununla ilgili Sayın Başkanımdan, Mustafa Başkanımdan özür diliyorum ama meclisten de özür diliyorum.
Meclisten. Mustafa Başkan'a sen bir şey yapmadın ki sen bir şeyin yok orada.
Olsun. Peki meclisimizden de özür diliyorum. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Tamam. Evet, evet başkanım.
6,5 yıldır bu mecliste belediye başkanı olarak meclis üyesi sıfatıyla bulunmaktayım. 6,5 yıl içerisinde bu mecliste herhangi bir olay yaşamadık. Olmadı. Hepimiz birbirimize sevgi, saygıyla yaklaştık. Ama dün münferit bir olay oldu. Ben yine az önce Sedat kardeşimiz de ifade etti. Ben kendisine, ben burada darp oldum. Kendisine kasti olarak bana darpta bulundu veya başkası bulundu diye bir sözüm yok. O arada münferit bir şekilde bana şiddetli bir darp olayı oldu. Tabii biraz da rahatsız olduğum için sendeledim. O süreçte bana elinden gelen şefkati gösteren tüm meclis üyelerimize, Seyhan Belediye Başkanımıza, Hatice Hanım'a şükranlarımı arz ediyorum, teşekkür ediyorum. Biz burada hepimiz Adana'nın çocuklarıyız. Hepimiz birbirimizi kucaklayan, hepimiz birbirini seven insanlarız. Şuradan çıktığımız zaman gidiyorum sonra Çetin Başkanımın kahvesini içiyorum.
Gidiyorum Akif Akay Başkanımın çayını içiyorum. Yarın bir gün birimizin cenazesi olduğu zaman, birimizin düğünü olduğu zaman buradaki herkes birbirine yine koşacak, yine gelecektir. Ben dünkü olayın Adana'mıza yakışmadığını ifade etmek istiyorum. Bir daha böyle olaylar vuku bulmasın istiyorum. Hepimiz birbirimizi seviyoruz, hepimiz kardeşiz. Hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Evet, yani sonuçta tabii
Herhangi oy kullanmamıştır. Ben en köşede olduğum için kolumu kaldırdığımı görmemiş arkadaşlar.
şöyle, yok başkan olabilir.
Zaten 2 saniye içerisinde kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir dedik.
Olabilir. Yok ben aslında şöyle yaptım bak bir daha söyleyeyim. 700 oy kullanmaz yaptı sen özür. Evet.
Evet, her iki taraf oy kullandı denilmiş. Onun düzeltilmesini istiyorum Sayın.
Evet. Şimdi görüntüler açıp izleyeceksiniz, orada göreceksiniz zaten. Yani bu oraya gidecek yani, başka bir şey yok.
Şimdi de başkanım bir de şöyle bir şey var kanunen.
Evet.
Grup kararlarında.
Şimdi düne oy verin, bugün reddedilen karşıdan olmaz. Görüntülerden zaten belli olur.
Tabii ya görüntüleri görecek, orada neyse arkadaşlar tamamdır.
Görüntüler Bak dün başka, bugün başka olmaz.
Şimdi bir yanılgı varsa da düzelir, problem yok.
Doğru başkanım.
Benim itirazını göz önüne alınarak tadilen tutanakların oylanmasını teklif ediyorum.
Arkadaşlar,
Tutanaklar oylanır. Tutanaklara meclis üyeleri itiraz ederse itirazları dikkate alınır, tutanağa işlenir.
arkadaşlar,
Tadilen oylanır.
tamam, tutanak büyük ihtimal oy çoklar.
Söyle.